Merhaba Eko Başarı Programı izleyicileri.
Merhaba Eko Başarı izleyicileri, sizlere Bakırköy'den sesleniyoruz.
Farklı sektörlerden en yeni hizmetler ve ürünler, iş dünyasındaki son gelişmeler, yeni yatırımlar, özel röportajlar, basın toplantıları, lansmanlar.
Ertesi gün yiyenler tekrar, hepsi günlük.
Her hafta farklı konu ve konuklarıyla iş dünyasının nabzını tutuyoruz.
Yaklaşık 1986 yılından bugüne kadar.
İnşaattan turizme, sanattan sağlığa, modadan otomotife, yeme ve içmeden bilgi teknolojisine,
Ağaoğlu ailesinin bir ferdi.
her alanda merak ettiğiniz her şey Eko Başarı programında.
Daha iyi, daha kaliteli, daha uygun, daha ucuz hizmeti nasıl verebiliriz?
Fotoğraf çekerken doğal kareleri yakalamaya dikkat ediyoruz.
Eko Başarı programı her hafta cumartesi saat 13'te TGRT Euro ekranlarında.
İsmim Murat Sarıtoprak, Ankaralıyım. Literatür AŞ'nin Yönetim Kurulu Başkanıyım.
Evet, hizmetlerimiz nelerdir peki Murat Bey?
Hizmetlerimiz tüm dünyaya bizden gezmek isteyen, dolaşmak isteyen, tatil yapmak isteyen misafirlerimize cevap vermek ve hizmet vermek. Turizm acentelerinden vatandaşlarımız, misafirlerimiz hizmet almaya geldiklerinde tabii ki bizlerin hangi kuruma bağlı olduğundan tutun da hangi kalitede hizmet verdiğimize kadar araştırıyorlar. Vermiş olduğumuz hizmetlerin bir belgelendirmesi varsa muhakkak belgesini soruyorlar. Bir kaçak tur acentesi olup olmadığını belgelerle ortaya çıkartıyorlar. Vatandaşımız artık bilinçlendi. Son yıllarda bu bilinç iyice artıyor. Turizm Bakanlığı'nın, TÜRSAB'ın ve bizim gibi seyahat acentelerinin vermiş olduğu hizmetlerde genelde gelen vatandaşlarımıza veya sosyal medyada, web sitemizde yayınladığımızda o belgeleri belgelendirmemiz şartı getirildi. O belgeler web sitelerinizde veya Facebook, Twitter gibi adreslerinizde belgelendirmezseniz direkt cezai işlem uygulanmaya başlandı. Şimdi hizmeti alan da veren de insan biliyorsunuz. Hizmet denince dipsiz bir kuyu. Hizmet, bir hizmeti alanın ikinci kez gelip bizden talep etmesi o vermiş olduğunuz hizmetin kalitesini ön plana çıkartıyor. Biz bu doğrultuda katalog firması olmadan tamamen deneyimler ve tecrübelerle kişilerin ihtiyacına yönelik programlar çıkartan firmayız. Bu yolda da ilerlemeye çalışıyoruz, büyümeye çalışıyoruz.
Evet. Peki hedeflerimiz nelerdir?
Hedeflerimiz sektörde marka olan firmalar arasında ilk 10 firma arasında yer almak. Bunun da işte 2015, 2016, 2017 gibi çalışma programlarımızı hazırladık. Bu program dahilinde her geçen gün üzerine daha kaliteli hizmet verebilecek şekilde çalışmalarımızı tamamlayarak devam ediyoruz. Şimdi bizim birimlerimiz var. Toplantı, seminer, kongre organizasyonlarını yapan bir birimimiz var.
Kültür turları, tatil ve uçak biletleri departmanlarımız var. Orta Doğu pazarına bakan bir birimimiz var. Bütün bunları da reklam eden bir sosyal medya birimimiz var. Tabii ki zaman zaman çözüm ortaklarımızla beraber birçok işi tamamladığımız, altına imza attığımız işlerimiz de oluyor. Şimdi personel sayısı dediğinizde bu 400'e de çıkıyor. İşin durumuna ve alınmak istenen hizmetin durumuna göre. Ama bizim kemik kadromuz biraz önce saymış olduğum birimlerden oluşmakta.
Tabii ben Literatür A.Ş bünyesinde operasyon müdürü olarak faaliyet göstermekteyim. Bünyemizde uçak bileti, yurt dışı, yurt dışı olmak üzere bize ulaşan her müşterimize hizmet vermekteyiz 7/24 olarak. Ulaşılabilir bir hattımız var. Bu hattımızdan misafirlerimiz her gün, gece gündüz fark etmeden bize ulaştıkları takdirde uçak biletinden, yurt dışı turlarından, kültür turlarından her türlü bilgiye rahatlıkla ulaşabilirler. Misafirlerimiz bize internet ortamından, telefonlarımızdan ve medyadaki olan tüm Facebook olsun, Twitter olsun, atıyorum birçok sistem üzerinden ulaşabilirler. Ulaşabildiği takdirde bizler her zaman misafirlerimize rahatlıkla bilgi verebiliyoruz. Bilgi verirken de işte hangi işlemi aldığını, yani bizden hangi hizmeti aldığına dair yardımcı olabiliyoruz. Bu yurt dışı uçak bileti olabilir, yurt içi kültür turu olabilir, yurt içi uçak bileti olabilir. Bize ulaşan her müşteriye rahatlıkla bilmesi gereken ve bizden alması gereken hizmeti rahatlıkla sunabiliyoruz.
Benim ismim Onur Eralp. Bu sektörde içinde bulunduğum 20. yılım.
Evet, uzun bir süre.
Evet, bu bağlamda <clears throat> literatür turizmi olarak gerek özel sektörde yer alan kurumsal firmaların, gerekse kamuda yer alan kurumların yıl sonu toplantıları, bayi toplantıları, ürün lansmanı gibi hem yurt içinde hem yurt dışında etkinliklerini düzenlemekteyiz.
Organizasyonumuz.
Evet, organizasyonlarını yapmaktayız. Yani bunlar <clears throat> genellikle kişi sayıları yüksek gruplara hizmet vermekteyiz.
Evet, peki nasıl bir süreçten geçiyor? Hizmetlerimizi biraz daha açalım.
Her şeyden önce hizmet verdiğimiz birime, kuruma ihtiyaçlarını karşılamamız, bunu anlamamız en önemlisi. Nasıl, ne şekilde hizmet vereceğimiz, onların ihtiyaçlarını iyice algılayıp bu konusunda deneyimli, uzun yıllardır bu sektörde yer alan arkadaşlarımız da gerekli ihtiyacı karşılamaktayız. Bunların <clears throat> kurumlara faydaları, şirket içerisinde çalışan personeller yeri geldiğinde birbirlerini hiçbir zaman görmüyorlar bile. Bu motivasyon toplantıları, eğitim toplantıları onların birbirlerini daha iyi tanımaları, kurumun ihtiyaçlarını onlardan beklentilerini karşılamaları adına bizim onlara hizmet vermemiz hem kurum içerisinde hem de motivasyon anlamda onlara artı sağlamaktadır.